Merhaba arkadaşlar, Mobile G sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlere Wild Rift'i nasıl bilgisayardan oynayabildiğimizi anlatacağım. İlk olarak BlueStacks emülatörümüzü bilgisayarımıza indiriyoruz. Alta linkini bırakacağım veya direkt Google'a BlueStacks yazarak indirebilirsiniz. Kurulum aşamasını nereye kuracağımızı bizden seçmemizi istiyor ya da direkt kurabilirsiniz. Şu an emülatörümüzü kuruyor. Ee, emülatörün ne olduğunu soran olursa emülatör kısaca bilgisayarın içine bir Android işletim sistemi kuruyor. Yani bilgisayarın içine bir telefon ya da tablet kullanmak gibi düşünün. Bu tablette oyunlar oynayabiliyoruz. Ee, P U B G olsun, Mobile Legends olsun, Wild Rift olsun veya diğer oyunlar veya sosyal medya uygulamalarını kullanabiliyoruz. Sizlere e, an-, elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sırasıyla gideceğim her şeyi kafanız karışmaması için ve videonun sonlarına doğru biraz oynanış göstereceğim. Yani skill'lerin nasıl atıldığını veya sistemin nasıl yürüdüğünü anlatacağım. Şimdi tabletimiz açılıyor. Bizden Google Play oturumu açmamızı istiyor. Bunu illaki açabilirsiniz P-, e, Google Play mağazasına girebilmek için. Ben şimdi yapacağım bunu. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Onu birazdan size belirteceğim. E-mailimizi giriyoruz, şifremizi giriyoruz. İleri dedikten sonra, e, biraz bekliyoruz. Burada bekliyoruz. Çünkü şu noktada mailimize mesaj geliyor. Yani oturumunuz başka bir telefondan açıldı ya da cihazdan açıldı. Onaylıyor musunuz ya da siz misiniz? Mailinizden bunu onaylayın. Yoksa sürekli giriş hatası verecektir sizlere. Ben onayladım ve kabul et dedim. Google Play'imiz açıldı arkadaşlar. Direkt yukarı Wild Rift yazıyoruz ve oyunumuzu indiriyoruz. Oyun biraz büyük boyutlu. Biz de bu ara bir ayarlarımıza bakalım. Emülatörümüzün yani tabletimizin, e, işlemcisi, RAM'ini falan buradan belirleyebiliyoruz. Yukarıdaki sekmeden, benim girdiğim yerden girebilirsiniz. Ve F P S ayarları yapabiliyoruz. F P S yüksek F P S alabiliyoruz ama fakat şöyle bir şey var. Oyun, e, arayüzü bize altmış F P S'in üstünü göstermeyecek. Yani emülatörünüz, e, yüz yirmi yüz otuz F P S alabilir ama oyun sadece altmış olarak gösterecek. Bize de gereken altmış F P S'in altına düşmemesi. Siz, e, işlemciniz, e, dört çekirdekse iki çekirdek veya dört çekirdek yapabilirsiniz. altı çekirdekse dört çekirdek yapın veya sekiz çekirdekse altı çekirdek yapabilirsiniz. RAM'inizi de kendi RAM'inize, e, bütün boyutuna yaklaşmayacak şekilde bir miktarını yapabilirsiniz. En fazla dört gigabayta izin veriyor. Ben dört yaptım.
Burada diğer ayarları e, yapmanıza gerek yok. OpenGL açık olsun ve oradan ekran kartınızı seçmeyi unutmayın. Ve ardından yeniden başlatıyoruz. Yaptığımız ayarlar işleme konulsun. Tekrardan oyunu indirmeye devam edelim. Bu arada OpenGL ayarıyla DirectX ayarını e, yapmanızı OpenGL'de bırakmanızı istiyorum. Çünkü emülatörü farklı uygulamalarda, sosyal medya uygulamalarında kullandığınızda OpenGL'ye gerek duyuyor. Ama oyunlarda DirectX'e gerek duyabilirsiniz. Ama ekran kartınız çok iyiyse bunu yapın. Ekran kartınız iyi değilse OpenGL'de bırakmanızı öneririm. Uygulamamız, yani oyunumuz kurulmak üzere. Kurulduktan sonra masaüstümüze bir simge oluşturacak veya direkt emülatörün içinden de girebilirsiniz veya emülatörü direkt açmaya eriniyorsanız direkt masa üstündeki simgeye de tıklayıp açabilirsiniz. Normal bir oyun gibi oynamanıza izin veriyor. Direkt e, aç demeden ben oyunu kapatacağım. Size tablette göstereyim. Tabletimize ve masa üstümüze geldi. Oyunu aç diyoruz. Arkadaşlar burada oyunu daha önce oynadık mı oynamadık mı veya emülatörde oynadık mı diye soruyor. Ben oynadığımı işaretleyeceğim. Çok da bir şey fark etmiyor. Bize nasıl kullanacağımızı gösteriyor sadece. Burada izin istiyor bizden. İzni verelim. Ve tableti biraz tanıtıyor bize. İzin verdik. Arkadaşlar sağda kontrol sekmesinde MOBA ve e, diğer kullanım şekli, W A S D'den kullanma şekli falan var. E, biz MOBA'yı seçeceğiz. MOBA'da mouse'la kontrol edebiliyorsunuz. E, diğer e, W A S D'de ise W A S D D ile hareket ediyorsunuz. Ben size e, mouse ile oynamanızı öneririm. Daha e, kullanışlı ve daha hareketli olacaktır. Çünkü W A S D'de de e, skill'leri iptal etmek veya hız açısından yavaşlamanızı sağlıyor. Ayrıca şuradan tıkladığım yerden de bu e, tuşların görüntüsünü kapatabilirsiniz. Oyunumuz yükleniyor. Zaten telefonda oynamış olanlar bu ekranı bilecektir. Bizden bir güncelleme yapacak, yüklememizi istiyor. Arkadaşlar sol alttaki F P S'e aldanmayın. O e, F P S açık video F P S. Yani videolarda gördüğümüz F P S'in rahatlığını gösteriyor. Oyun oynanışı altmış F P S'in altına düşmediği sürece bizim için çok iyi olacaktır. Burada e, Türkçe dil paketini indirmemizi istiyor. Ben iptal dedim. Siz indirin. E, Riot Games üyeliğine girmemizi istiyor.
Buradan Riot Games üyeliğinize girin. Ben e, Riot Games üyeliği oluşturmanızı öneririm. Google'dan açacaksanız eğer Google e, Play oyunlara giriş yapmanız gerekli. Eğer Google'dan sürekli deneyip de açamıyorsanız bunun sebebi Play oyunlara giriş yapmadığınızdandır. Emülatörde ayrıca e, Play oyunları indirip orada ilk olarak giriş yapın. Sonra Google üyeliği kurmayı deneyin. Evet arkadaşlar, direkt ilk ayarlara girelim. İlk ayarları tabii ki burada ilk defa yüklenenler, yeni oyun e, ilk defa kuranlar, yeni üyelik açanlar oyuna baştan başlayacak eğitimlerle. Biz direkt altmış F P S açıyoruz. Çünkü e, emülatör çok zorlanmıyor zaten altmış F P S'te. Ama altmış F P S'te bazı ayarlara izin vermiyor cihaz. E, otuz F P S'te izin veriyor fakat otuz F P S oynanışı e, açık ara farkla çok yavaşlatıyor. O hissiyatı size vermiyor. Tabii ki e, bilgisayarınızın özelliklerine göre seçim yapabilirsiniz. Ayrıca bana yazarsanız hangi ayarlar konusunda yorumlardan size dönüş yapabilirim. Direkt antrenmana giriyorum. Size burada birazcık olsun oynanışı göstermek için, skill atışlarını göstermek için. Yani bundan sonrası biraz e, oyunu size göstermekle ilgili. Zaten nasıl oynanacağını ya da nasıl kurulduğunu gösterdim. Ayarların ne olmasını gerektiğini basit bir şekilde anlattım. Eğer kafanızın karıştığı bir yer varsa yorumlardan yazın. Ben size dönüş yapacağım arkadaşlar. Ayrıca size bir tüyo vermek istiyorum. Ee, örneğin emülatördeyken e, mağazada ya da başka bir yerde tıkladığınızda kısa bir takılma yaşıyorsunuz. Bu takılmayı yaşamamak için e, emülatörün ayarlarından, motor ayarlarından e, donanım kodlayıcı çözümlemeyi açmanız gerekmekte. Bunu açtığınızda o e, yükleme aralıklarının kısaldığını fark edeceksiniz. Ama bu bilgisayarınızı zorlayabilir. E, eğer çok olumsuz şeylerle karşılaşıyorsanız bunu iptal edin. Evet arkadaşlar, direkt böyle başlıyoruz. Mouse'umuzla yönlendirebiliriz karakterimizi. E, tuş kombinasyonunu tekrar açalım. Buradan skill'leri otomatik atayabiliyoruz klavye kullanarak, yani klavye mouse kullanarak e, devam edebiliriz. Ben size e, fareyi sadece hedef almak için ve e, karakteri yönlendirmek için kullanmanızı öneririm. Diğer tuşları klavyeden alıştığınızda daha akıcı oynayacaksınızdır. Bu oyun tamamen size öğretmek için, yani göstermek için. Bu yüzden kusura bakmayın. Sadece e, nasıl işlediğini göstermek için çekiyorum bu kısmı.
Yani çok rahat bir şekilde fareyle hareket ettirebiliyoruz, dodge'layabiliyoruz, kite'layabiliyoruz. Ve birazdan size skill'lerin nasıl e, yönlendirildiğini göstereceğim. Zaten demin göstermiştim. Tekrar bunu göstereyim sizlere. E, burada vuruşları deniyoruz. Kuleye vuruş, minyona vuruş veya en yakın hedefe vuruş. E, ayrıca karaktere hedef almak için e, boşluğu kullanmanıza gerek yok. E, karakter kitleme modunu açtığınızda direkt karaktere kitleyip atak yapabilirsiniz. Bakın seçtiğim gibi seçip hedefe atıyorsunuz. Tekrar aktif ettiğinizde skill aktif olacak. Bu kadar arkadaşlar. Eğer aklınızın takıldığı bir nokta olursa sormaktan çekinmeyin. Yani yardım etmekten şeref duyarım. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.